Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tanıtacağım ve kutu açılışını yapacağım ürün Xiaomi Mi Body Scale 2 ürünü. Hemen açılışını gerçekleştirelim. 4 tane küçük kalem pille çalışıyor ürün. Bakalım içerisinden çıkıyor mu? Ürünümüzü şöyle kenara koyayım. Şurada kullanım kılavuzları yer alıyor. Hemen onları göstereyim. İnce. Başka da bir şey yok burada. Hemen ürünün poşetinden çıkarayım. Ürün bu şekilde. Fazla bir ağırlığı yok. Evet, kalem pil çıkmıyormuş. Daha önce aldığımız üründe çıkmıştı. 4 adet küçük kalem pil bu üründe çıkmadı. Şöyle göstereyim. 4 tane küçük kalem pille çalışıyor. 1,5 volt. 3 amper.